Arkadaşlar merhabalar. Sorularınıza cevap vermeye devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz Allah neden kötülüklere izin veriyor? Bu soru çok soruluyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim öncelikle. Bu konu Risale-i Nur Külliyatı'nda çok muhtelif yerlerde cevaplandırılmış. on ikinci mektupta tamamen halledilmiş bir konudur. Çok vecihleri var, çok yönleri var. Birkaç temel başlık, temel noktadan bahsedelim. Öncelikle şunu ifade edelim. Kainatta şerler, çirkinlikler cüz'idir ve nisbidir. Kainatta esas olan güzelliktir, iyiliktir, hayırlardır. İyiliğin anlaşılması, derecelerinin ortaya çıkması için vardır. Çok güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olan bir çirkinlik dolayısıyla bir güzelliktir. Her şey zıttıyla bilinir kaidesiyle eğer çirkinlik, şerler olmasa iyilik anlaşılmaz, manası anlaşılmadığından iyiliğin çok mertebeleri gizli kalırdı. Dolayısıyla çok güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olan bir çirkinlik dahi neticesi itibarıyla güzelliktir. Mesela on ikinci mektupta geçen şu cümleyi ele alalım. Halk-ı şer, şer değildir, kesb-i şer şerdir. Yani şerlerin yaratılması şer değildir, şerleri işlemek şerdir. Mesela ateşin yaratılmasının çok hikmetleri vardır, bütünü de güzeldir. Eğer sen yemeğini pişiren ateşe elini sokarsan o hizmetkarını kendine düşman edersin. Senin hakkında şer olur. Kainattaki şerlerin, kötülüklerin, şeytanların yaratılması şer değil. Çünkü neticesi hayırdır. Onları işlemek şerdir. Şeytanların, şerlerin yaratılması dolayısıyla insanlığın nice mertebelerinin ortaya çıkmasına, peygamberlerin, sıddıkların, insaniyette gelinecek nihai makamların ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Şeytanlar insanda bulunan nihayetsiz istidatların inkişaf etmesi, kabiliyetlerin artması için insanlara musallat edilmiştir. Bu tafsilatla izah ediliyor. Netice itibarıyla dünya ebedi hayatı kazandıran bir imtihan olduğu için insanın istediği zaman iyilik ve kötülük yapabileceği bir zemine ihtiyacı vardır.
Evet.
Sınav olduğunda sorunun altında bir doğruyla beraber dört tane yanlış var. O yanlışların orada bulunmasının hikmeti nedir?
Sınavın gerekliliğidir.
Yani öğrenciler yanlış olanı işaretlesin diye mi orada var?
Tabii ki öğrencilerin derecelerinin ortaya çıkması için onlar orada var. Yoksa yanlışı işaretlemeleri için değil.
Cenab-ı Hakk'ın hayırları ve şerleri bu dünyada bu kadar karıştırmasının sebebi insanlığın nihayetsiz derecelerinin ortaya çıkmasıdır. Farklı bir noktası da şudur. Bu soruyu soran kişiye dilediğini yapmakta özgür olmak mı istersin yoksa sadece belirlenmiş tercihler mi yapmak istersin diye sorsak elbette herkes özgür iradeyi tercih edecektir. Hem özgür iradeyi isteyip hem de kötülüklerin olmasını sorgulamak birbiriyle tenakuz, zıddiyet içermektedir. Şu unutulmamalıdır ki iyiliğin iyilik mahiyetinde olması için Kötülük yapabilecek bir iradenin iyiliği tercih etmesi gerekmektedir. Kötülük var, iyiliği tercih ediyorsun. İşte bu iyiliktir. Yoksa yapmış olduğunuz sadece bir fiildir. Onu tanımlamak için irade devreye girer.
Yani kişinin kendi iradesiyle iyilik ve kötülük arasında tercihlerinde iyiliği tercih etmesi hakiki iyilik olmuş oluyor anladığımız kadarıyla. Yoksa sadece iyilik yapmak tercihi olsaydı o zaman hakiki iyilik değil fiil olmuş olurdu yani. İmtihanın iktizası şu, önümüzde hep iki yol var, iyilik yapmak ya da kötülük yapmak. Orada kişinin kendi iradesiyle iyiliği tercih edip iyiliği işlemesi hakiki iyilik olmuş oluyor. Yoksa sadece iyilik tercihim olsaydı o zaman hakiki iyilik olmayacaktı, fiil olmuş olacaktı.
Evet. Çok isabetli bir ifade oldu. Bu meselenin çok noktaları var. Tafsilatlı bir şekilde ele alınabilir. Fakat kısaca basit bir misal verecek olursak, doktora inanmıyorum, çok hastalık var, hasta insanlar dışarıda geziyor desem. Evet.
Yani neden diye sorsak?
Dışarıda dişi çürük insanların olması diş doktorunun olmadığını mı gösterir? Yoksa diş doktorunun önerilerine uyulmadığını mı gösterir? Aslında bir cihette diş doktorunun varlığını da ispatlamış olur. Yani hastalıkların olması doktorun olmadığını göstermez. Allah vardır, Cenab-ı Hak vardır. Eğer emirlerine uyarsak iyilik hakim olur. Eğer emirlerini yapmazsak o zaman kötülük olur.
O zaman o yaratılan çirkinlik, kötülükler çirkin ve kötü değil. Çok güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olduğu için sadece zahiren öyle gözüküyor. Neticesi itibariyle hakikatinde güzeller yani.
Evet, aynen öyle.
O zaman bizim bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bize göre çirkin, yaratılış itibariyle hakikat noktasında güzel yani.
Aynen kastettiğiniz mana ikinci sözde tamamen ifade ediliyor. Burada da yine seyircilerimizi ikinci söze yönlendirelim. İkinci söz, kainata bakış açımızı temelinde ele alarak Kur'an gözlüğüyle kainata bakıldığında her şeyin güzellik noktasının görüldüğü, felsefenin nefsin menfi gözlüğüyle baktığımızda bu güzellikler görünmemeye başlıyor. Birçok hadislerin bize verdiği ders, kainatı kendi penceremizden ve gözlüğümüzden seyrettiğimizdir. Kainata Kur'an gözlüğüyle bakıldığında aslında kainatta her şey güzeldir ki buna hüsnü bizzat denilir. Ya da neticesi itibariyle güzeldir ki buna hüsnü bil gayr denilir. Bunu ikinci söz ve on sekizinci sözün başında çok güzel bir şekilde izah etmektedir. Aslında bilirsiniz ki bir meseleyi çözmek için onun temeline inmek gerektir. Yani bu sorunun temelinde ahirete inancın zayıflığı yatmaktadır. Eğer bir ahiret varsa ki var, Kur'an-ı Kerim bunu ispat ediyor. Bu sorular manasını yitirmektedir.
Yani burada ahiretteki neticeleriyle mi her şey mana kazanıyor?
Eğer iyilik yapanlar ve kötülüğe maruz kalanlar bunun karşılıklarını almasaydı o zaman bu sorunun bir mantığı olabilirdi. Fakat ahiret vardır. İyilik yapanlar mükafat alacağı, kötülük yapanlar cezasını göreceği için bu soru manasız kalmaktadır. Şöyle düşünelim, bir rüya görüyoruz. O rüyadan uyandığımızda o rüya nasıl manasını kaybeder? Yani rüyadan hakiki bir hayata uyanmak, rüyada gerçekleşen işlerin manasını yitirmesi demektir.
Misal olarak rüya görüyoruz. Rüyada başımıza bir sürü hadiseler geliyor, olaylar geliyor, sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Uyandığımız zaman aa, hepsi rüyaymış diye hiçbir ehemmiyeti kalmıyor hakikaten böyle. Çok manidar bir nokta.
Aynen bu misal gibi hayatta bir uykudur, bir nevi bir rüya gibi. Çünkü hakiki hayat, ebedi hayata uyandığımızda bu dünyada çektiğimiz sıkıntıların hiçbir manası kalmıyor. Çektiğimiz sıkıntılar karşılığında çok büyük mükafatlara maruz kalacağız ve o kötülüğü yapanlar da cezasını Allah'ın adaletine uygun bir şekilde çekecekler. Ahirete iman rüknü bu gibi meselelerde imdadımıza yetişiyor, bütün meseleleri kökten hallediyor.
Bu noktada o zaman çok önemli çünkü Risale-i Nur Külliyatında bunu çok detaylı ifade ediyor. İnsanın kalbi ve gönlü onun aynası gibidir diyor. Kalp ve gönlümüz ayna gibi. Ayna şişesi ne kadar düzgünse ve de temizse karşıdaki görüntüyü o kadar güzel gösterir. Ama kaba, çirkinse ve kirliyse görüntü ne kadar güzel de olsa çirkin gösterdiğimiz türlü biz de kalbimize, gönlümüzle kainata bakış açımız değişiyor. Hakikaten çok güzel olan bir hadiseyi çirkin görebiliyoruz. Görünüşte herkes ölümü çok çirkin zanneder ama hakikatinde ebedi bir hayata geçiş, ayrılık zannettiğimiz ölüm bütün eş dost akrabalarımızla başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bütün sevdiklerimize kavuşma alemi. İşte Kur'an gözlüğüyle kainata bakmak çok önemli. Az önce dediğiniz gibi insanın imanını inkişaf ettirmesi, ahiret imanı olsun ve de Kur'an gözlüğüyle kainata bakması işin merkez noktası. Yani anladığımız kadarıyla kainatta esas olan iyilikler, hayırlar, güzellikler, çirkinlikler, şerler, kötülükler nispi yani kıyas için, çünkü zıttıyla bilindiği için ondan dolayı yaratılmış ve de çok güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olduğu için hakikaten onlar da çirkin, kötü değil, güzeller. Arkadaşlar sorularla ilgili dersleri Nur Santrali YouTube kanalımızdan tıklayarak dinleyebilirsiniz. Mesela on ikinci mektupla ilgili olan dersimiz orada mevcut. Şeytanların, şerlerin yaratılmasının hikmetleri nelerdir gibi oraya müracaat edebilirsiniz.